Türk dünyasından notlarla devam ediyoruz. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleştirilen 29. Uluslararası Hazar Petrol ve Doğalgaz Fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı. Fuarın açılışını Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptı. Türkiye'den de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar katıldı. Bakü Expo Merkezi'ne gideceğiz. Şimdi hangi mesajlar verildi, hangi anlaşmalar yapıldı? Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos o noktada bizi bekliyor detaylar için.
В принципе, былай жаңбыр тиіп тұрған жоқ, маған нормально.
BAKÜ Enerji Haftası başladı. Azerbaycan'da 29.sü düzenlenen Uluslararası Hazar Petrol ve Doğalgaz Fuarı sabah saatlerinde başladı. Aslında birçok enerji alanındaki fuarın bir arada gerçekleşmesine diyoruz BAKÜ Enerji Haftası diye. Haftanın açılışını Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bizzat katılarak gerçekleştirdi. Azerbaycan Enerji Bakanlığı ve Azerbaycan Devlet Petrolleri SOCAR'ın işbirliğinde gerçekleşen haftanın açılışına Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yanı sıra yine Türkiye'den Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Birleşik Arap Emirlikleri Endüstri ve İleri Teknoloji Bakanı, aynı zamanda COP28'in de başkanı Sultan El Cabir katıldı. Birlikte gerçekleştirdikler açılışı. Açılışta Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın özellikle savaş sonrasında bölgeye Karabağ'ın yeniden imarı, inşası ve bölgedeki yenilenebilir enerji kaynaklarına yapmış olduğu yatırımlar, bölgenin ulaşım ve lojistik anlamda bir hub, bir merkez olması için yürütülen çalışmaları anlattı. Diğer taraftan yine Zengeçal Santrali, Neftçala ve bu noktada gerek deniz anlamında taşımacılık, gerekse de karayolu taşımacılığı ile demiryolu taşımacılığının yine altyapısına yönelik Doğu ile Batı'yı birleştirme anlamında yapılan yatırımlardan bahsetti. Ve daha sonra da yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar söz aldı. İlk olarak tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajını okudu. Burada öne çıkan başlıklar tabii COP29'a hazırlık aşamasında olan Azerbaycan'a Türkiye'nin her türlü desteği vereceğini hatırlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve yine mesajında Azerbaycan'la Ermenistan arasında son dönemde normalleşme sürecinde atılan somut adımlara dikkat çekti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu barışa yönelik fırsat bölgenin ileriye dönük aslında istikrarı için, barışı için de çok büyük bir fırsatı oluşturduğunun altını çizdi. Ve Türkiye olarak da Ankara olarak da bu barışa giden sürece çok güçlü destek verdiklerinin altını çizdim.
Fuara 37 ülkeden 300'ün üzerinde şirket, petrol üretimi ve enerji taşımacılığı, petrol ve doğalgaz depolama hizmetlerini de yine kapsayan uluslararası şirketlerin temsilcilerinin katıldığını ifade edelim. 3 gün sürecek ve bu 3 gün sürmesi esnasında da birçok anlaşma imzalanacak. Yine program kapsamında Türkiye'den BOTAŞ'la Azerbaycan Devlet Petrolleri SOCAR arasında da bir anlaşma gerçekleşti. Anlaşma Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov'un huzurunda gerçekleşti. Burada BOTAŞ ve SOCAR arasında imzalanan 4 anlaşma. Bunların içerisinde Azerbaycan gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya, Azerbaycan gazının yine Iğdır üzerinden Nahçıvan'a taşınması, Türkmenistan gazının, Türkmen gazının İran üzerinden Azerbaycan'a ve buradan Gürcistan üzerinden yine TANAP üzerinden Avrupa'ya taşınması ki bu da çok önemliydi. Ve diğer taraftan da BOTAŞ'la Azerbaycan Doğalgaz Tedarik Şirketi AGSC şirketi arasında bu yıl sona erecek doğalgaz tedarik anlaşmasının 2030 yılına kadar da uzatılmasını imza altına alan 4 anlaşmaya da bu noktada imza atıldığının altını çizelim. Şu sıralarda da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ı kabul etti. Onunla da bir araya geldi. İki ülke arasındaki enerji alanındaki işbirliği konuları bu noktada ele alındı. Bakan Bayraktar birazdan da yurda dönecek Bakanlar Kurulu'na katılmak üzere ve burada yine 29. düzenlenen Uluslararası Hazar Enerji Konferansı'nın da 3 gün süreceğini ve bugün de düzenlenen panellerle, seminerlerle de yine ikili anlaşmalar ve işbirliği arası şirketler arasındaki görüşmelerin devam edeceğini altını çizelim.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Önemli anlaşmalar imzalandı. Türkiye-Azerbaycan arasında enerji alanında detayları paylaştı bizimle.